Herkese merhabalar. Bugün bir kutu açılış videosuyla karşınızda olacağım. Görmüş olduğunuz gibi derler ya, saç sakal birbirine karışmış. Benimkisi tam olarak o şekilde. Ürünümüz şöyle göstereceğim. Philips. Şöyle göstereyim. Self Sharpening Blades. Kendisini bileyen bıçaklar anlamına geliyor. Bakalım, ben daha evvel kutusunu açmadım. Açacağım sizinle birlikte. Şöyle. Biraz da yırttım. Benim daha evvelden kullanmış olduğum, 3,5 yıl boyunca kullanmış olduğum tıraş makinesi markası da Philips'ti. 3,5 yıl dayandı bana. Evet, şu şeyi şöyle koyayım, kutuyu. Bir adet şöyle saklama kılıfı çıkıyor. Şurada gördüğünüz gibi garanti belgesi, kullanım kılavuzu vesaire çıkıyor. Buna sonra da bakarız. Baya baya çıkıyor böyle. Ardından bir adet bıçağımız, şarj aletimiz, fırçamız önemli. Bir bıçak daha çıktı. Bakalım kaç bıçak? 3, 4, 5. Şimdilik 5. Ve bir de burun ve kulak içinmiş bu da. 6. Ve kendisi. Hemen şöyle bakalım. Evet dostlar, şunu şöyle alalım. Ürün efsanevi bir şekilde hafif arkadaşlar. Gayet hafif. Şurada şöyle bir kırmızı ayrım var. Bir kademe zaten. Çalıştırıyorum. Şimdi pek şarjı yokmuş gibi. Made in Indonesia diyor. Örneğin biz milimetreleri yazıyor mu bunların? Milimetreler yazıyor mu? Bu 2 milimetreymiş mesela. Burada kalsın. Bu 1 milimetre. Bu büyük ihtimal çok derin alıyordur. Bu 5 milim. 3 milim. Ve son olarak burun kılını saymazsak bu da 9 milim. Bakalım, takalım. Nasıl takacağız? Evet dostlar, takılışı çok kolay. Bakın. Şöyle ittim, çıkarttım. Bakın şu kısım, şu dişliği görüyor musunuz? Tam şurası. Şu arkasına girecek, çıt edecek.
Bakın çıt etti, gördünüz mü? Okey, şimdi deneyeceğiz. Arkadaşlar kutunun üstünde 60 dakika şarj yazıyor ve aynı zamanda da yıkanılabilir olduğundan bahsedilmiş. Şimdi ben 9 milimetreyi taktım ama 9 çok az alır diye düşünüyorum. Bunu biz özellikle korona döneminde berbere gitmeye çekinen arkadaşlar için birebir olacaktır. 5 milim olanı da şimdi taktım. Bakalım deneyeceğiz. Başlatıyorum. Şöyle bir yanak. Güzel oluyor yalnız. Şöyle. Fena değil gibi ya. Yerde gazete var, endişelenmeyin. Şöyle söyleyeceğim. Siz tabi bu ürünü aldığınızda şarja takın. Ben şarja takmadım. Olan şarjıyla şu an işlem yapıyorum. Artık aldığını da nereden anlıyorum? Sesin tonu değişiyor. Sonuçta sakalı kestiğini zaten hissediyor olabilirsiniz. Hissedersiniz. Bir de aynaya bakacağım tabii. Şu an tam kamera üzerinden kontrol ediyorum. Ya güzel, pratik bir ürün. Yani berber olmanıza gerek yok bu ürünü kullanmanız için. Ben özellikle ense konusunda çok rahatsız oluyorum. Yani ensem uzadığı zaman gerçekten çok rahatsız edici. Hatta sırf berbere gidip de saçlarımı kestirmek istemediğim zamanlarda abi ensemi düzeltir misin dediğim zamanlar oluyor.
Evet, şimdi bir aynada bakalım. Ben de uzun zamandır makinem bozulunca tabii kullanamamıştım. Evet, bence gayet ilk deneme için yapabilmişim diyebilirim. Bu ürünle birlikte hem saç hem sakal rahatlıkla kullanabilirsiniz. Düzenleyebilirsiniz. Şimdi ben size ufaktan teknik özelliklerinden de bahsedeceğim. Ondan sonra videonun sonuna geleceğiz. Evet dostlar, bizim ürün MG3720. Bizim kodumuz bu. Bakın kaç tane var normalde Philips'in MG serisi olarak. 2, 12, 13, 14, 15. Tam 15 tane var MG serisi. Bizimki dediğim gibi MG3720. Size birkaç bilgi vereceğim bilmeyenler için. 6, 7, 8, 9 ve 10 milimetrelerle sakal alabiliyormuşsunuz. 9, 12 ve 16 milimlerle de saç alabiliyorsunuz. Fakat bizde 9 var sadece. 12 ve 16 yok. Bunu da söyleyeyim. Toplamda zaten 6 adet başlık olduğunu da belirtmiştim. Devam ediyoruz. Bakalım ne tarz bilgiler verecek bize. Şimdi burada bir tane kart var. Bu kartta diyor ki bir yıl ekstra garanti ve daha fazlası için 90 gün içinde üye olun ve kaydınızı yapın. Demek ki bir garanti süresi var ve ekstra ürüne kayıt olduğunuzda da bir yıl daha garanti veriyor. Anladığım kadarıyla şarjı tam 16 saatte doluyor ve 60 dakikada kullanabiliyorsunuz. 16 saatlik şarjı. Bakalım, göreceğiz. Şöyle bir eksi yanı olabilir ürünün. Üründe gördüğünüz gibi herhangi bir şarj uyarı lambası mevcut değil. Fakat artık sesinden anlayabiliriz. Evet, onun haricinde aynı zamanda body demiş. Body içinde 3 milimetrelik olanı kullanabiliyormuşsunuz. Yani kullanmanızı öneriyor daha doğrusu. Şu şekilde 3 milim olan da. Gelelim fiyata. Ben ürünü e-ticaret sayfasından aldım. Ürünün şu andaki fiyatı 225 lira. Şunu da söyleyeyim. Yani 3,5 yıl evvel aldığım ürünün, o da Philips'ti. Tabii ki de farklı modeldi. Onun da fiyatına baktım. Geçen 75 liraya almışım onu da. 3,5 yıl için yani aşağı yukarı ideal bir artış olmuş diyebilirim. Onun haricinde söyleyeceklerim bu kadar. Bu arada saçımı da kesecektim ama onu da artık kapattıktan sonra keserim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.